Evet, balık sadece uzakta değil, balık her yerde şu an. Oltalar boş gelmiyor. Çok şükür deniz bereketli bugün. Boş iğne yok neredeyse. Diyeceğim var yine de yedi tane balık var. Allah bereket versin. Dizdi dizdi. Evet, Çubuklu'dayız bugün. Bu sabah Çubuklu'dayız. Az önce ilk atışımızı yaptık. Bir tane çektik. Allah bereket versin. Bakalım yavaş yavaş devam edeceğiz. Evet, az önce Mehmet abiyle Fuat Reis de ilk atışlarında dörder tane çektiler. Ben birer tane çek, ben bir tane çekmiştim. Mehmet abi çekiyor. Mehmet abi çekiyor. Ne çekiyor? Mehmet abi sakin sakin çekiyor. Oo, Fuat Reis yine aldı dörtlüyü.
Oba.
Mehmet abi de bir tane var.
Lan ben de bir tane geldi ya.
Az önce benim olta karıştı yandaki dayıyla.
Doldurayım şu kovaya.
Su var abi.
Var mı?
Aha.
Hazırlığı yapmışsın ya.
Oy, sanki bu sefer epey doldurduk gibi. Surf oltasına alışık olmadığımızdan daha şimdiden yorulmaya başladım ya.
Al kolu kenara.
Bak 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 bak. Bu sefer geldi, kaçtı geldi, dörtlü geldi. Boylar fena değil. Boylar güzel. Boylar fena değil hacı. Aralarda ufaklar da var. Ama geneli iyi. Çaparıyı çok beğenmemiştim ben aslında ama yine de iş yapıyor işte yani. Evet, yine geldi bir tane. Teker teker alıyoruz bakalım. Kamera yine hava soğuk olduğu için arada bir kapanıp gidiyor. Şu kösteklere bakalım. Evet, balık sadece uzakta değil. Balık her yerde şu an. Hem yakında hem uzakta.
Yani <clears throat> beşli oldu bakalım. Beşliden daha fazla çekebileceğiz mi? Rekor şu an beş. on iğne var. on beş iğneli çapari yok yanımızda. on iğneli yeterli olur zaten. Neler geliyor geliyor neler geliyor acaba? Acaba kaç tane geliyor? Oltalar boş gelmiyor. Çok şükür deniz bereketli bugün. Birer ikişer de olsa balık geliyor. E ben en fazla beşi çektim. Bu sefer de dörtlü. Allah bereket versin. Az önce oltayı atarken ip elime takıldı. Kurşun koptu. Çaparının altına şöyle fır döndü takıverdim kurşun takmak için. Biraz çaparı kısaldı ama yine idare ediyor işte. Böyle hafif takımdan ağır takımlara geçince insan alışması zaman alıyor. Ama yine alışmakta sıkıntı yaşamadık ama erken yorulacağız gibi. Alışık değiliz bu tempoya. Yine iğnelerimizi kontrol edelim, çaparlarımızı düzeltelim. Bunu yapmadığımız zaman verim azalıyor. Bakalım artık. Bu ne kıyım olmuş burada, kıyım.
Dur abi. Şunları alayım abi, ezilmesinler. Seninki de var mıydı abi bunlar? Nerede koptu?
Hı, başladı bak hemen saldırmaya. Abi abanmaya gerek yok. Balık yakında ya. Ya çekiyorum çekiyorum yakında saldırıyor. Oh. Evet, bu sefer de yine beşli geldi. Yani bir on beşli yirmili çapari atsak bayağı bereketlendireceğiz. Buna şükür. Hem de güzel geldik. Balıklar dökülmezse inşallah güzel balık var gibi. Evet, şok, şok ipi geldi. Şok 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 şok. Şok şok şok. Bakalım salkım salkım gelecek mi? Yoksa fake mi atacak? Hop. Allah'ım be maşallah. Maşallah maşallah. Boş iğne yok neredeyse. Diyeceğim. Var yine de. yedi tane balık var. Allah bereket versin. Ya görüyor musun bak.
Oho.
Us Hacı yakında hissediyorum balığı.
Yakında mı ya? Çok küçük bir ben hissetmiyorum bak. Şu hissettirir abi.
Abi hissettirdi işte o.
O hissettirir.
Ah.
Ya biz ileriden atacağız abi. Mehmet abinin ora bizim için çok uygun. Çünkü abiler
Aa. Bak şu boylar çok güzel işte. Keşke hepsi böyle olsa.
kullanıyor.
Evet, Mehmet abi çekiyor. Ben şimdi biraz kahvaltı yapıyorum. Biraz da dinleniyorum. Güzel balık var. Mehmet abi bir tane aldı. Oo, devam varmış. Üç tane.
Sürpriz.
Biraz daha çek abi. Bak fır döndü burada. Şey, kurşuna vurmazsın. Güzel balıklar geliyor bugün. Çubuklu ve Boğaz bugün bonkör. O yüzden balık olduğu için acelemiz yok. Yavaş yavaş kahvaltı yapa yapa dinlene dinlene takılıyoruz bakalım. Evet, dinlene dinlene devam ediyoruz. Bakalım. Balık da devam ediyor. Güzel vuruş var bu sefer. Bakalım kaç tane gelecek. Hoppa. Üç tanecik geldi lan. Dökülebiliyor tabii ki. Yani.
Sen dibe de mi fır döndü bağladın?
Ya işte fırdönülü vardı ya, hiç çıkarmadım onu.
He.
Uğraşmadım. Evet bakalım Fuat Reis çekiyor.
Şunu aşağı
Ben de çekiyorum. Dip dibeyiz.
böyle daha rahat.
Birbirimize taktırmadan. Oy maşallah. Dizdi dizdi.
Maşallah. Kendin mi bağladın çaparileri? He? Kendin mi bağladın? Yok, yardım aldım.
<laughs> Evet, bizde de üç tane var. Hadi bakalım ne gelecek bu sefer. Allah Allah, sanki iri bir şeyler var gibi. Boylar büyüdü gibi sanki. Hop, yok iri değil ama çaparıyı doldurmuşuz.
Belli çapari lazım.
altı.
Hemen hemen.
Onlu çaparı da beşli altılı iyidir yani. Bak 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 bak. Salkım salkım geliyor.
Hocam on beş çapari var mı sizde fazla?
Yok hiç onlu. Hatta bu da son onlu. <laughs> Başka çaparı bile yok.
Ha, çapari var bende.
on beş yok ya. Aslında tam onun zamanı da.
Hocam ne bekliyorsunuz?
Evet yine yakından getirdik bakalım. Bir şey gelecek mi yakından? Hop, birkaç tane geldi. iki tane. Hoppa. Evet bakalım bu sefer uzağa attık. Uzaktan ne gelecek göreceğiz. Az önce yakına attık. iki tane geldi. Uzaktan kaç tane gelecek? Kolum koptu. Hoppa. Yani çok bir fark yok. Beş tane geldi bu sefer de. Hoppa.
Bak bu sefer doluyor.
Dolsun dolsun.
Bak görüyor musun? Tık tık tık.
İri bir balık denk geldi bu sefer.
Rüzgardan ip çok uçuyor ya. Dur dur.
Ne taraftayım? Ben altta mısın, üstte misin?
Sen alttan gel. Alttan gel. Sen alttan gel. Ben sonra attım ya. Birbirine giren girene.
Daha başlamadı ya. Geçen hafta bura iki katlı pazar günü geldi.
Hadi ya, daha mı kalabalıktı?
İki katıydı direkt buranın hani şu gördüğünüz.
Üf. Bu bile bana çekilmez kalabalık gibi geliyor.
Yok ya bugün iyi şu anda.
<laughs> İyi.
Hafta içi güzel vuruyor.
Doğrudur. Evet, geldi bakalım.
Ya balık çok küçük ya.
Evet. Birkaç tane iri boy geldi sadece. Onlar da çok iri değil yani. Baksana. Hop gidiyor bile. Gelenler de gidiyor. Ya kardeşim bir tane oltam var. elli oltalık yer kaplıyorsun ya.
On beş tane dersen yeterli ya.
Balıklar dökülüyor ya.
He ya. He?
Ha, gözünün önünde iki üç tanesi gitti.
Aldım da geldim ya.
<laughs> Bak dipte beklerken ne geldi?
He?
Midye geldi.
Hadi ya.
Dipte beklerken midye.
Mehmet abiye ver yemli yapsın.
Mehmet abi. Evet, az önce on dörtlü çapariye, on beşli çapariye geçtim. İlk atışta bir kösteği koptu, on dört kaldı. beş tane balık almıştım onunla. Şimdi bakalım ikinci atışımda kaç tane alacağım. Balık devam ediyor. Çekenler alıyor. Üçlü, beşli, onlu.
Yaptırayım da. Arada var yaptırayım.
Şu an var tıkırtı.
Mehmet abi
Bakalım bir, iki, üç, dört. dört tane geldi bu sefer. Evet, epeydir çekim yapmıyorduk. Azar azar balık geliyordu. Şimdi bakalım. Balık biraz azaldı gibi sanki ama mera çok karıştı. üç dört tane geldi yine. Balık azar azar da olsa geliyor. Ben de yine her zamanki çaparının altına iki tane silikon taktım. Belki bir aksiyon olur diye, fantezi olsun. Öyle üçer beşer balık almaya devam ediyoruz bakalım. Her çekişte kamerayı açmıyorum. Ama kalabalık ya. Ben böyle kalabalıkları çok sevmiyorum.
O arkadaş buradaydı ama gitti galiba onlar.
Evet, bu sefer güzel bir ağır geliyor. Bakalım. Karışıklık yok. Ne gelecek göreceğiz. Ağır geliyor, güzel geliyor. iki, üç, dört, beş tanecik gelmiş. Ay ay.
Sen L R P'ye dönmüşsün.
Aynen abi. Fantazi yapıyoruz artık. Evet, yani balığı çok yakına geldiğinde hissediyorum. Demek ki balık epey yanaştı. Yani neredeyse şok ipi gelene kadar vuruş hissetmiyordum. Hissettiğimde iki tane. Yani çok balık tutacağız diye on beşi çaparaya geçtik. Hep ikişer, üçer, beşer geliyor. Evet, burada ortalık çok karıştı. Millet habire birbirine giriyor. Ay ay. Ben de yoruldum iyice, sağ omzum koptu. Hoppa. Kaç oldu? üç, dört tane. Bir tane de alttan geldi, dört. Böyle üçer beşer almaya devam ediyoruz. Saat kaç olmuş? Saat on iki buçuğa gelmiş. Evet, ben biraz dinlenmeye başladım. Ortam böyle. Yani bana göre kalabalık. Ama buradaki ustalar diyor ki daha kalabalığı var. Şu an sakin diyorlar. Tabi bir ara birazcık daha kalabalıktı. Birkaç kişi ayrıldı. Biz devam ediyoruz. Daha öğle ezan okunmadı. İkişer, üçer, beşer balıklar geliyor. Akıntı var. Oltalar çok dolaşıyor, çok takılıyor birbirine. Onlarla çok zaman kaybediyoruz. Öyle şu an ben, ben biraz dinleniyorum. Bakalım Fuat Reis ve Mehmet abi devam ediyorlar. Yine epey balığımız oldu yani. Bir iki üç kilo oldu.
Evet, biz artık avı sonlandırdık. İki, ikiye doğru falan çıkarız diyorduk ama oltalar moltalar kopunca biraz keyif kalmadı. Ee, nasıl olduysa biri benim ipi kesti. Şok ipi, şok ipi falan gitti. Öyle olunca da artık yorulduk biraz da. Aldığımız balığı aldık. Yani şöyle üç kilo işte kişi başı birer kilo olacak kadar balığımızı aldık. Keyfimizi aldık. Artık biz gidiyoruz. Herkese rast gelsin. Çubuklu. Çubuklu güzel istavrit var. Boylar biraz ufak ama idare etti bakalım. Hadi hayırlısı.
Kanalda postlar, yorumlar, etkileşim sürekli. Balıkçılık dediğin dostlarla güzel yürekli. Tüm izleyenlere selam, rastgele dileklerim. Bu ritim balıkçının sesi tıpkı kalama sesi gibi.